Vallahi vekilim o projenin detaylarıyla ilgili.
Adıyaman'da yüz seksen yedi bin dekar alanı sulayacak olan Koçali Barajı'nın suyu arazilerle buluşturmak için beş kilometrelik tünel açma çalışmaları sürüyor.
Doğru.
Yaklaşık dört ay önce başlayan tünel açma çalışmalarında yaklaşık bir kilometre ilerleme sağlandı. Proje çerçevesinde beş virgül iki kilometrelik tünelin açılacağı belirtildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Savunma Komisyonu Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Ahmet Aydın, beraberinde İl Başkanı Mehmet Dağtekin, Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Gençlik Kolları Başkanı Mevlüt Kuştepe ve partililer çalışma yapılan alanda incelemede bulundu. Ahmet Aydın, Adıyaman'ın en önemli ve en öncelikli gündem maddelerinden birisi olan Koçali Baraj bölgesinde tünel çalışmasının devam ettiğini belirtti.
Evet, bugün Koçali bölgesine yapmış olduğumuz köy ziyaretlerinin yanı sıra aynı zamanda bu bölgede devam eden Adıyaman'ın da en önemli, en öncelikli gündem maddelerinden biri olan ve bizim de AK Parti iktidarı olarak yakından takip ettiğimiz Koçali Baraj bölgesindeyiz. Şu anda arkamızda görmüş olduğunuz çalışmalar, burada bir tünel çalışması T B M yöntemiyle aylık on beş on altı metre derinliğe kadar açılan dört buçuk beş metre neredeyse çapında bir tünel açılıyor. Yaklaşık beş bin iki yüz metre, beş kilometrenin üzerinde bir tünel burada açılacak. Tabii bu işin T B M tünel yaklaşım kanalı var ayrıca. Bir de Fernas'ın yapmış olacağı, yapacağı sulama projesiyle birlikte orada da yaklaşık on kilometrelik gene bir e, tünel sistemi olacak. Dolayısıyla Koçali'nin bu e, baraj suyunu inşallah Adıyaman'ın mümbit arazilerine aktarmış olacağız. Şu an itibariyle e, takriben bir seneye kadar bu tünel bitmiş olacak Allah'ın izniyle. Bir taraftan baraj çalışması devam ediyor, öbür taraftan tünel açma çalışması, bir de aynı zamanda sulama projemiz de malum ihale edildi. Onun da süreçleri başladı. O da çalışmaya başlayarak inşallah sulama, tünel ve barajıyla eş zamanlı olarak bu süreç içerisinde e, şu barajı bitirerek Adıyaman'ın yüz seksen yedi bin dekarlık cazibeli e, sulamaya e, kavuşturmuş olacağız. yüz seksen yedi bin dekar araziyi inşallah sulamış olacağız. Yine aynı zamanda e, bu proje üzerinde Adıyaman merkezin içme suyu e, problemini giderecek bir proje de var. Ve bununla birlikte bir de hidroelektrik santral var. Şu anda projenin bütün etaplarını ayrı ayrı takip ediyoruz. Gerek Tarım Bakanlığımız, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürlüğümüz, İl Müdürlüğümüz, bütün bu aşamaları hep birlikte e, takip ediyoruz.
takanan noktalarda aşmak için gayret gösteriyoruz. Gerçekten son derece önemli bir proje. Bu projede Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere emeği geçen herkese ben hasreten teşekkür ediyorum. Bizim de e, Adıyaman olarak en öncelikli, en önemli gönder, e, görmüş olduğumuz e, ciddi bir proje ve müthiş bir katma değer inşallah Adıyaman'ımıza katmış olacak. Ciddi bir istihdam sağlamış olacak bununla beraber. Emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum.